İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de danışmanlık yapan Profesör Doktor Metin İlkışık'ın başında bulunduğu ekip Bursa'nın altını karış karış tarıyor.
Şu anda göremiyoruz ama burası şu köşe, şu burç.
Yer altındaki tüm tarihi kalıntıları tespit eden radar sistemiyle Tophane sırtlarında Bey Sarayı'nın kalıntılarına ulaşıldı.
Bu çalışma ile Bey Sarayı'nın yer altındaki kalıntılarının ne olduğu ve bu bölgede diğer kalıntılar ortaya çıkarılarak bundan sonraki yapacağımız çalışmalarda bunlar elimize büyük bir veri taban teşkil edecek.
10 aydır Bursa'nın çeşitli bölgelerinde yapılan araştırmadan çıkacak rapor, kaybolan çok sayıda tarihi eser ve yapıyı kente yeniden kazandıracak.
Surlar bir yandan tamamlanırken bir yandan da bu surun içindeki işte Saltanat Kapı'dan girip de ulaşılan saray neresi? O sarayın inşaatını gerçekleştirmek ve Bursa'nın her köşesinden görülecek olan bu eseri Bursa'ya kazandırmak da bu çalışmanın hedef amacı.